Kankalar, yine yeni ve yeniden sizlere harika bir site buldum. After Effects için çalışan, ücretsiz, 1 lira para vermeden, cebimizden para çıkmadan kullanabileceğimiz muhteşem bir site buldum. Studioplugins.net'e gittiğinizde Join Free diyelim. Join Free diyor ki kaydolman gerekir. Ben de mesela Google hesabımda kaydolayım. Download for Windows, yani Windows için indirebilirsin. Studio App ismiyle kurabilirsin diyoruz. Install dedik. Otomatik kurdu. Abi süper. Ücretsiz Premiere versiyonunu kurduk. Buradan da After Effects Studio'yu ücretsiz biçimde kurabiliriz. Geliyoruz Windows'dan Extension içerisinde After Effects Studio olarak geldi. Demo Motion Presets. Aa, logo animasyonları bak benden çok kez istediniz. Güzel. Text presetleri, hazır yazı efektleri var. Sonrasında grafik animasyonlar, Instagram logosunun animasyonunu falan koymaları güzel. Hazır renk ayarları var ve sound effects'ler var. Sound effects'ler de bayağı varmış. Böyle garip grup ses efektleri var. Güzel. Tamamen beleş abi. Beleş olduğu için de kesinlikle indiriyorsunuz ve kullanıyorsunuz.